Merhabalar. Animasyon türlerine devam ediyoruz. Dosyamı açıyorum. Şimdi göreceğimiz yöntemimiz Shape Tween yöntemi. Create Shape Tween yöntemi diğer yöntemlerimize göre, yani Motion Tween ve Classic Tween yöntemlerimize göre şöyle bir farkı var. Şekiller arasında değişim için kullandığımız bir animasyon türü. Değişimden kastımız nedir? Sadece bir yerden bir yere hareketi değil, kendi içerisinde şekil değişimi, renk değişimi gibi değişimlerden bahsediyoruz. Bunu Create Shape Tween sistemiyle sağlıyoruz. Uygulamamızı yapalım. Layer 1 katmanındayım. Çizmek istediğim şeklimi alıyorum ekrandan. Örneğin dairemizi çizelim. Siyah çerçeveli, içi kırmızı bir daire çizmiş olduk. Şimdi burada başlangıçtaki şeklimiz bu. Bununla ilgili şöyle bir örnek yapalım. Q'ya basıyorum. Biraz büyüteyim. Şimdi ilk istediğim şu. Bu şeklimiz olduğu yerde hiç hareket etmeden renk değiştirmesini istiyorum. Yani bir renk değişim animasyonu sağlayacağız. Bunun için tabii ki yine en azından burada bizim iki tane şekle ihtiyacımız var. Yani bu şekilden bir tane daha çıkartmamız gerekiyor. Bunu da yine şöyle yapıyorduk. Hatırlayalım. Birinci şeklimiz burada hazır. Diyelim ki 25.ye gidiyorum. Yani animasyonun bitmesi gereken kareye gidiyorum. Sağ tıklıyorum. Insert Keyframe seçeneğini kullanıyorum. Yani aynısından bir tane daha burada kopyalamış oluyorum. Evet, şu an aynı şekilden hem 1'de hem de 25'te bulunuyor. Değişikliği istediğim karede şeklimi seçiyorum. 25. karede ben renk değişikliği istemiştim. 25. kareye gelip tıklıyorum. Burada rengini örneğin sarı yapalım. İç rengini değiştiriyorum. Evet. Birinci karede kırmızı, ikinci veya son karede şeklimiz şu an sarı. Artık bu iki renk arasında otomatik geçişi sağlamak için de yapacağım olay şudur. Frame'e sağ tıklıyorum. Create Shape Tween özelliğini seçiyorum. Bunu seçtiğim zaman iki nokta arasında bir işlem gerçekleşecek. Evet, gördüğünüz gibi 1 ile 25 arasında yeşil bir alan oluştu. Frame'ler arasında. Yine bir ok işaretimiz var. Doğru yaptığınızı gösteriyor bu. Yani kesiksiz ok işareti görmüyorsanız ve arka planı yeşilse Shape Tween sistemi aktif hale gelmiştir. Şimdi CTRL Enter tuşuna basarak çalışmamızı test edelim.
Evet, şu an gördüğünüz gibi kırmızıdan sarıya doğru otomatik bir geçiş görüyorsunuz. Biz sadece birinci karede kırmızı, 25. karede sarı olmasını istemiştik. Ve daha sonra Shape Tween özelliğini vermiştik. Gördüğünüz gibi kendisi ara geçişleri sağlıyor. Kırmızı tondan sarı tona otomatik bir geçiş sağlıyor. Buradaki animasyon hızı biliyorsunuz hem frame sayısı ile ilgili hem de buradaki FPS ile ilgili bir şey. Eğer buradaki frame sayısını uzatırsanız veya FPS'yi düşürürseniz daha yavaş geçiş sağlayacaksınızdır. Bir tane daha örnek yapalım. Bu sefer şöyle olsun. Birinci karede bir şeklimiz var. Sarı bir şekil. 25. kareye geliyorum. Sağ tıklıyorum. Insert keyframe diyorum. Dikkat, bütün işlemlerimi bakın son karede yapıyorum. Seçim aracını aldım. Sonuncudayken şeklimi seçip aşağıya taşıdım. Aynı zamanda rengini değiştirdim. Ve biraz daha büyüttüm. Q'ya basıyorum. Q tuşuna basarak şeklimi büyütüyorum. Yani şu an sisteme bakarsak birincide sarı bir yuvarlağım var ufak. 25'te siyah bir yuvarlağım var. O da biraz daha büyütülmüş. Tekrar şimdi uygulamamızı yapalım. Frame'e sağ tıklıyorum. Create Shape Tween özelliğini veriyorum. İzleyelim. CTRL Enter'a bastım. Evet, görüyorsunuz şu an sarıdan siyaha doğru geçiş var. Hem de şeklimiz büyüyor. Bir örneğimiz daha. Şeklimi çizdim. Başlangıç bu. Geldim bitişe. Sağ tıklıyorum. Insert keyframe diyorum. Sondayken şeklimi yine aşağıya taşıyorum. Fakat bu sefer birazcık oynayacağım şekilde. 25'teki şekli aşağıya taşıdım. Şöyle siyah mouse'umuzla şeklimizle oynayalım. Yuvarlak formunu bozarak onu bir kare dikdörtgen tarzına çevirdim.
Şimdi yine sağ tıklıyorum. Shape Tween'i veriyorum. Bakalım ne olacak. Evet, gördüğünüz gibi sabit bir şekli renk değişimini yapabiliyorum. Hareketli bir şeklin renk değişimini yapabiliyoruz. Ve büyüyerek gelebiliyor. Aynı zamanda başka bir şekilden de geçiş sağlayabiliyoruz. Yani ilk başta yuvarlakken en sonda kareye dönüşünü görebiliyorum. Evet, Shape Tween özelliğimizde şekiller arasında renk, hareket ve şekil değişimini sağlayarak animasyonlarımı gerçekleştirebiliyorum.